Merhabalar. Öncelikle bugün Bodrum'dayız ve bir terastayız. Şimdi genelde teraslarda şap kullanımı kısa vadede ekonomik bir çözüm olsa da uzun vadede çok işimize yaramadığını göreceğiniz bir alandayız. Burada özellikle şuna dikkat etmek gerekiyor. Yapı malzemeler içerisinde aslında zayıf. Gördüğünüz gibi çok rahat tozuyabilen bir malzeme, gevşeyebilen bir malzeme ve bir süre sonra yüzeysel dayanımını ortadan kaldırıp tamamen gördüğünüz gibi bir kum yığını şekline dönüşebiliyor. Artık bu terası sorunsuz hale getirmek daha büyük maliyetlere neden oluyor. Burası yaklaşık hani 160 metrekareye yakın bir alan. Bu alanda normal koşullarda şap yerine mutlaka beton dökümü ve buna hasırlı bir beton dökerek daha sağlam ve uzun ömürlü bir güvence altına almak mümkün. Şimdi bu terasta bu şap bir kere komple yüzeyden sıyırıp alınması, sağlam yüzey oluşturana kadar durulması gerekiyor. Eğer siz bunları yapmazsanız ve bunun üzerine direkt bir uygulama yapacak olur isek büyük olasılıkla sorunumuz baş gösterecek. Burada hiçbir şey yapmayayım dediğinizde bile özellikle mesela PVC membran gibi bir kaplama malzemesiyle yüzeyde havuz görüntüsü oluşturabilecek bir çözüm, en pratik çözümü olur. Buranın şapının kaldırılıp hasırlı bir beton atılması ve üzerine bir UV dayanımlı izolasyon malzemesiyle çözüm üretilmesi mümkün. Gördüğünüz gibi bakın kum birikintilerini, yüzeyde daha önce yapılmış uygulamaları görebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda aslında bu tarz yüzeylerde böyle yamalıklı yalıtım da olmayacağını görebiliyorsunuz. Biraz yakınlaştığımız zaman bakın bu çatlak üst katmana yapılan bir takım işlemleri de boşa çıkarıyor. Çünkü önce çatlak tamir edilmeli ve sonrasında işlem yapılmalı. Eğer tamirat yapılmadan üzerine yalıtım ya da işte koruma amaçlı beton, şap, çimento benzeri ne döküyorsanız dökün, zaman içerisinde o alttaki çatlak yine çalışmasına devam edeceği için problem olacaktır. Yine buralarda önemli hususlardan bir tanesi özellikle konan mermerlerde mutlaka damlalıkların oluşması, damlalık kesitinin olması lazım. Genelde damlalık kesitleri de olmayınca mermerin altından yürüyen su gördüğünüz gibi parapetlerin üzerindeki sıvalara da ne yapıyor? Zaman içerisinde deform olmasına, su almasına neden oluyor. Bunların hepsi aslında detay ama uzun vadeli çözüm sağlamamız için de bizim için gerekli olan koşullardan bir tanesi. Bakın örneğin şu mermerde damlalık var. Bunun yanındakinde yok. Şöyle alttan da görebilirsiniz. Bakın damlalık kesimi yapmış ama bunda yok.
ve sıkıntılı bir süreç. O nedenle bazı işleri yaparken de kontrolcü olmak, kontrollü olmak gerekiyor. Teraslarınız kullanılır, uzun ömürlü olmasını istiyorsanız mutlaka doğru çözümleri aramanız, bulmanız, bilene danışmanız, fikir almanız, biraz akıl yormanız, işin mantığıyla ilgili çok fazla soru sorarsanız gerçeğe ulaşmanız son derece kolay olacaktır. İnşallah sizler böyle sorunlu teraslarla karşı karşıya kalmazsınız. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve aynı zamanda öneri ve yorumlarınızı da alta yazmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.
Tamam işte 3 tane 3.